Mudurnu'nun yüksek kesimlerinde kış mevsiminde yoğun kar yağışı etkili oldu. Yüksek noktalarda kar kalınlığı zaman zaman 2 metreye yaklaştı. Havaların ısınmasıyla birlikte karların erimesi sonrasında ormanlardaki kış tahribatı da ortaya çıktı. %75'i ormanlarla kaplı olan Mudurnu'da binlerce ağacın kar yükünü taşıyamayıp kırılarak devrildiği görüldü. 1200 hektarlık alanın zarar gördüğü belirtilirken en fazla zararın Fındıkcak Köyü yakınlarındaki ormanda yaşandığı bildirildi. Ormanlarda hasar tespit çalışmaları sürerken zarar gören alanlarda Mudurnu Orman İşletme Müdürlüğü tarafından çalışma yapılacağı belirtildi.